Gözden Kaçanların ilk videosunda herkese merhabalar. Gözden kaçanlar olarak e, ikinci el olarak elimize geçen ürünlerin, internette incelemesi Türkçe olmayan ürünlerin genelde e, incelemelerini yapıp onları ikinci el veya yeniden alacak olan kullanıcılara e, bir örnek veya bir e, yardımcı video olarak sunma amacıyla yola çıktık. Bu ilk videomuzda da yine internette çok fazla Türkçe araştırması ve incelemesi bulunmayan bir video olan termal macun konusuna değinmek amaçlı başladık. Şimdi ilk videomuzda önümüzde üç adet termal macunumuz bulunmakta. Bu macunların bir tanesi herkesin bilmiş olduğu ısı pastası. Bu birçok kişinin bilmiş olduğu üzere bunların adı ısı pastasıdır. Ee, elektronik tedarikçi firmalarda satılır genelde böyle şeyler. Ee, ısıyı, e, transistör, MOSFET gibi şeylerin ısısını genelde gönder iletmek için kullanılır. Çok yüksek ısı sıcaklıkları yoktur. Çünkü genelde silikon bazlı olurlar. Ee, bilgisayar termal macunlarının farkları ise e, alüminyum, gümüş tozu, altın tozu gibi bileşenler içerir. E, ve bu tarz tozlar mikron seviyelerde oldukları için gözle görünemez içinde. Şimdi farkına gelecek olursak termal macunda en çok dikkat edeceğiniz şey ısı iletkenlik kondisyonudur. Bu da e, watt olarak ölçülür. Watt birim değerleri vardır. Termal ısı kondisyonu e, diye üzerinde adlandırılır. Isı e, bu da termal conductivity diye geçerdi yanlış hatırlamıyorsam. Birçok üreticinin sitesinde ve kutularının üzerinde genellikle bulunur. Şimdi e, bu benim ilk kullandığım termal macunum. Xigmatek'in P T otuz altı sıfır altı. Normalde ben bu macunu kullandım. Bu macunda şöyle bir sorunum vardı. Şu ucuz diye kastettiğimiz, ucuz diye kastedip ucuz diye bahsettiğimiz termal macunlarda genelde şöyle bir sorun oluyordu. Bu macun normalde e, arkasında az evvel göstermiş olduğum ucuz elektroniklerden tedarik edeceğiniz termal macunlardan performansı kat kat daha iyi bir termal macun. E, modeli P T otuz altı sıfır altı. Daha düne kadar bu macunu kullanıyordum fakat e, artık bunu temin ettiğim yerde Vatan Computer'da temin edemiyorum. O yüzden dolayı artık şu macuna geçiş yapmış bulunuyorum. Bu da yine e, termal macun Ve e, ısı kondisyon değeri çok yüksek bir termal macun. Cooler Master'ı birçok kişi zaten tanıyordur. E, bilgisayara aşina aşikar birçok kişinin bildiği, birçok şey üreten e, firma. Özellikle soğutucu ve soğutma sistemleri konusunda da başarısını kanıtladı. Türkiye'de bulabileceğiniz ısı kondisyonu en yüksek, e, ısı termal verimliliği en yüksek ürünlerden bir tanesidir. E, MasterGel Maker Nano. E, bu ürün ısı kondisyonu dokuz watt civarlarında ki Türkiye'de e, yine Xigmatek'in e, Freezer, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir modeli olacak. Ona yakın değerlerde bir modeldir. Ve şöyle nitelendireyim size. Bu ürünler gerçekten hepsi aynı şey değildir. Para performansına değinecek olursak ürünlerde evet ucuzu ucuzdur ama ucuzlarında genellikle ve özellikle şunu da belirteyim unutmadan arkadaşlar videomda, ee, Xigmatek'in en alt taban ürünü olan bu ürün yirmi liraya satılmakta. Ee, Cooler Master'ın MasterGel Nano'su ise yaklaşık olarak kırk iki lira civarındaydı benim aldığım gün ve durum şartlarında. Tabi bu dolar ve duruma göre değişir. Ne olacağı belli değil. Bu ürün şu görmüş olduğunuz P T otuz altı sıfır altıdan neredeyse on beş dereceye kadar kalıtsal farklar gösteriyor. Ha diyeceksiniz ki e, bunu nasıl anlarız? Bunu öncelikle bunu uygulayıp sonra da onu uyguladığım e, ürünlerde test etmiş oldum. En çok ısınan üründe bile e, on derece gibi bir fark alabildim. Tabi bu veriler yük altında işlemci ve ekran kartı olarak. Ekran kartı çipinin üzerinde ise yedi dereceye kadar ısı değerlerinde oynama gördüm. Dediğim gibi arkadaşlar, termal macun alırken dikkat edeceğimiz en önemli hususlardan bir tanesi yüksek fiyatı değil, e, yüksek ısı kondisyon verimidir. Bu da e, thermal conductivity diye üzerinde belirtilir. Watt birimiyle tabir edilir. O birim ne kadar yüksekse termal kondisyonu, ısı iletkenliği o kadar iyidir. Bu görmüş olduğunuz termal macun yirmi liralık fiyat etiketiyle e, ısı kondisyonu dört buçuk watt civarlarında bulunuyor. Yine buna bir örnek verecek olursak Zalman S T G iki, yanlış hatırlamıyorsam termal kondisyonu Ve fiyatı olarak e, buna mağlup gelen bir macundu. Yani bu yüzden arkadaşlar Zalman iyi bir soğutucu üreticisi, Zalman soğutma sistemlerinde başarılı diyerek gidip her ürünü gelişigüzel almayalım. Bu tarz şeylerde elimden geldiğince kullanıcıları bilinçlendirmeye çalışacağım. Bu yüzden arkadaşlar termal macun alırken en önemli ve en çok dikkat edeceğiniz konu termal kondisyonu, yani termal iletkenlik. Ee, burada canavarımız, bu canavarımızın termal iletkenliği Master Maker'ın Nano'nun termal iletkenliği dokuz küsürlerde, dokuz küsür wattlarda müthiş bir termal iletkenliğe sahip bir ürün. Yine şurada basit e, her türlü elektronikçiden tedarik edebileceğiniz silikon transfer, e, ısı transferi pastası. E, bu pastada termal iletkenlik e, sıfır nokta beş değerleri civarında, watt tabirinde bir watt bile gelmiyor. Bu yüzden arkadaşlar yani her termal macun aynı değildir. Buna dikkat edelim. Özellikle oyuncu bilgisayarlarında e, ve oyun bilgisayarları kullanıyorsak kesinlikle tercih edeceğimiz ürünümüz Nano, e, Master Maker Nano olsun. Çünkü e, her termal macun iyidir, her termal macun aynıdır demek çok büyük bir yanlıştır. İleride e, size bunları uygulamalı olarak da göstereceğim. E, kanalımı takip eden, abone olan sayısı arttıkça videolarım da artacak. Bununla ilgili gerekli e, çalışmaları yapacağım. Yine laptoplar üzerinde de e, oldukça uygulamaları olacak. E, bu laptopların fabrikasyon kondisyonları hakkında, e, bu tarz modifiyeler hakkında da bilgiler olacak. Ancak bilmeyen kullanıcılar için tekrar söylüyorum. Cooler Master'ın Master Maker e, Nano modeli gerçekten çok iyidir. Kesinlikle ve kesinlikle e, tavsiye ederim. E, fiyat etiketi biraz yüksektir. Ama fiyat etiketine değer kalitede performans alacaksınız. Yine e, bulabilirseniz P T otuz altı sıfır altı masaüstü sistemlerde kullanılabilir. Ama laptop için benim kesinlikle ve nacizane tavsiyem size kesinlikle Master Maker Nano olur. E, diğer ısı pastasını da e, gözden çıkardığınız, elden çıkardığınız <laughs> notebooklarda veya masaüstülerde kullanabilirsiniz. Toparlamak gerekirse dediğim gibi termal macunda ne marka ne fiyat, e, ne de onu tamamlayan miktarı önemlidir. Bileşenin de çok büyük bir etkeni veya önemi yoktur. Ee, en büyük olay, en önemli olay termal macundaki ısı iletkenlik değeridir. Thermal Conductivity adı altında e, üzerinde belirtilir genelde. Watt tabiriyle, watt birimiyle ifade edilir. Buna çok dikkat edilmesi gerekir. Yoğunluk yine zaten buna göre belirlenir. E, termal macun alacak olanlara kesinlikle öncelikli tavsiye marka isimden ziyade termal conductivity, yani termal iletkenlik bölümü watt değeri biriminde yüksek olan macunların alınması tavsiyemdir. Fiyat etiketine veya gramajına bakarak ürün almayalım. Bilinçsiz kullanıcı olmayalım. Aldığımız ürünleri kullanacak olurken de eğer uygulamasını gerçekten doğru yapabiliyor ve yapmışsak kesinlikle müthiş sonuçlar doğuracaktır. Müthiş sonuçlar alacağız. Ee, buna emin olabilirsiniz. Bunları da genelde birçok kişi neyle sürüleceği, e, neyle kullanılacağı konusunda kullanıcıların kafasını çok karıştırmış. Ben size şöyle tabir edeyim arkadaşlar. Bunu damlatma yöntemiyle uygulama söyleyen arkadaşlarımız var. Yine buradan dönecek olursak damlatma yöntemi dışında, yani bir damla işte mercimek tanesi kadar falan sürün, ee, işte basın soğutucu kendi basacak diyecek olan arkadaşlarımız var. Bu bir kullanım şeklidir. Doğrudur, yanlıştır. Bunun tartışmasına girmiyorum. Ancak bana göre eğer termal macunu, ki bunun ileride uygulamasını da uygulamalı olarak göstereceğim bir laptop üzerinde, termal macun kullanırken eğer damlatma usulüyle ve soğutucu baskısıyla bu macun yayılıyorsa neden bunun ve şu macunun kendi kutusunun içinden ve birçok iyi macunun kendi kutusunun içinden e, onları sürme kaşıkları çıkıyor. Yine bu da ilginç bir konudur arkadaşlar. Bu tarz şeylerde e, genelde mantıkla da e, iyi sonuçlar elde edebiliriz. Benim öncelikli tercihim kesinlikle e, onların içinden çıkan kaşıklarla e, yayılması, zar gibi sürülmesidir. Çok yoğun sürülmeyecek. Bunu şimdi size açıklamak, anlatmak çok bir şey ifade etmeyecektir. Bunu gelecekte e, bir bilgisayar videomuzda, bir ısı termal macunu değişimi videomuzda e, hem xigmatek hem Cooler Master Nano e, macunuyla ikisinin arasındaki farkları inceleyebiliriz. Tabi bu zor sökülüp takılan laptoplardan değildi. E, bir kapak açılıp termal macun yenilenen laptoplarda böyle bir uygulama yapabiliriz. Gelecekte yine böyle bir uygulamamız olacak. Böyle bir videomuz olacak. Bugünlük bu kadar. Hepinize gözden kaçanlardan iyi seyirler diler. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.